Herkese merhaba. Bugün sizlerle çalışmayı düşündüğünüz emlak ofisleri hakkında konuşmak istiyorum. Çalışmayı düşündüğünüz emlak ofislerinde gayrimenkul danışmanlarının donanımı, piyasa hakimiyeti, güvenilirliği sizin açınızdan çok önemlidir. Çalışmayı düşündüğünüz emlak ofisi sizi amacınıza en doğru şekilde yönlendirmelidir. Kendini işine vermiş, piyasaya hakim her emlak ofisi bütün bu donanımlara sahiptir. Yani çalışacağınız emlak ofisleri ve gayrimenkul danışmanını bu kriterlere uygun olarak seçerseniz alacağınız hizmetin kalitesi artacak ve amacınıza uygun bir ticaret yapmış olacaksınız. O zaman güvenliğiniz, huzurunuz ve maddi beklentileriniz için mutlaka profesyonel emlakçılarla çalışmanızı tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.